Abone olmayı unutmayın.
Taç giyen baş uslanır denirdi. Öyle bir çağdayız ki belki bin yıllık olan bu sözün doğruluğu dahi sorgulanır. Yetki ve sorumluluk alıp uslanmayan yüzlerce örnek devletlerde, kurumlarda, partilerde, sağda solda her yerde önümüze çıkıyor. Dünya çok derin bir lider krizi yaşıyor. Yeni dünya düzensizliğine giden yolda demokrasinin de sorgulanacağı hissi veren bir durum. Kapitalizm kriz yaşarken sıra kapitalistlerin kapitalistleri sömürmesi aşamasına gelmişken, dünya stratejik otonomilere parçalanmak üzereyken beklenebilecek bir hal. Tüm bu fotoğrafta Türkiye'nin istisnai bir konumu olduğunun altını kalın çizgiyle çizerek not etmek istedim. Sadece şunu söylemek dahi yeter. Türkiye'nin yaptığı savunma yatırımlarının ve ulaştığı teknolojik kabiliyetlerin var olmadığı düşünüldüğünde bölgesinde pişirilmiş olan Teröristan projesi çoktan hayat bulmuş olurdu. Bu şartlarda Türkiye'nin bir strateji belirlemesi gerekiyor. Ne dost ne düşman stratejisi. Tıpkı Rusya ile tutturulduğu gibi ne dost ne düşman stratejisinin A B D ve NATO ile de tutturulması gerekiyor. Zaten Türkiye'nin A B D ve NATO ilişkilerinde uygulamayı arzuladığı esas strateji bu olabilir. Fakat öyleyse daha ince ayar yapılması lazım. Çünkü Rusya ile olduğu gibi bunlarla olmuyor. Ruslar talepkar değil fakat bunlar öyle. Kasım'daki A B D seçimlerinde Trump gelirse ayarı tutturmak bugünkünden daha kolay olur. Önceki döneminden biliyoruz ki ihtimal var gibi görünüyor. Gene de çok boyutlu olacak. Elbette denklemin bir ucu da İsveç'in NATO üyeliğine dayanacak. Bu iki gelişmenin üst üste bindirilmesi lazım. Meclis İsveç kararını A B D seçimlerinden önce almamalıdır düşüncemi koruyor. Bu bağlamda bir parantez açacağım. Hatırlanırsa Moody's, Türkiye'nin görünümünü durağandan pozitife çevirmişti. Geçtiğimiz hafta ise bankaların görünümünü aynı yönde değiştirdi. Liberal ekonomilerde ülke notu ve görünümü neyse bankalarınki de odur. Diğer şirketlere benzemez. Derecelendirme uzmanı olarak söyleyebilirim ki bankalarla ilgili bu gelişmenin haber değeri dahi yoktur. Konu ile bağlantısını bu yazıda daha fazla derinleştirmeyeceğim. Evvelce ele almıştım. Gri listede duruyor, asıl gelmesi gereken not artırımı da. Para politikasının İsveç ihtimalleri üzerinden seyrini değerlendireceğim. Önce şu anlaşılmalı. Meclis, İsveç'in NATO üyeliğini reddederse stratejinin birinci ne dost kısmı tamam olacak ama ikinci ne düşman kısmı ise zorlayacak. Yok, meclis İsveç'i üyeliğe kabul ederse bu sefer ne düşman kısmı tamam olacak ama ne dost kısmından geri durmak çok zorlayıcı olacak. Para politikasının hangi yönde şekilleneceği de meclisin İsveç kararına bağlı olarak değişecektir. Değişmelidir. Para politikasındaki değişim, meclis İsveç'in NATO üyeliğini kabul ederse gevşetici yönde ilerleyecek gibi duruyor. Hızlı bir gevşetmeden bahsetmiyorum.
Bu zaten baz senaryo. Mevcut gidişat bu yönde kurgulanmış durumda. Bu senaryo genel kabul gördüğünden sadece ortaya çıkacak coşkuya dair bazı uyarılar yapmak istiyorum. Meclis kararını ekonomi yönetiminin beklentisine uygun şekilde verirse kapital akımları için coşkulu bir yakınlaşma isteği gelişecektir. Doğrusu bu coşkuyu çok salmamaktır. Dengeli gitmekte yarar olacaktır. Çünkü kur etkisiyle reel kesimin iç piyasada karşılaşacağı şiddetli dış alem rekabetine karşı bir plan lazım olur ki bu henüz eksik ve hazırlanması için süre kazanılır. Üstelik kapital girmeden önce değil ama girişi sonrası rahatsızlık verecek yeni talepleri gündeme getirebilir. Dengeli tavır bunların önünü alacaktır. Yok, meclis İsveç'in üyeliğini kabul etmeyecekse para politikasında daha kapsamlı bir plana ihtiyaç olacaktır. Çünkü ortamı hazırlanan kapital akımı bu durumda hiç gerçekleşmeyecektir. Tartışmak istediğim asıl değişim de bu ihtimalde görülecektir. Böyle ihtimal hayat bulursa şunu bilin ki Türkiye'de ekonomi yönetimi ya ultra ortodoks olmak yahut bu sefer gerçekten heterodoks olmaktan başka seçenek bulamayacaktır. Mevcut para politikası yarısı bizden yarısı konjektürden stratejisine yaslanıyor. Hem içeride hem dışarıda bu strateji olağanüstü şekilde kabul gördü. En ortodokslar, yani normalde bu stratejiyi irrasyonel bulacak olanlar dahi destek verdi. Ama İsveç kararı umdukları gibi çıkmazsa hepsinin nasıl tam karşıya geçtiği görülecektir. Tabii tüm parametrelerin ayarlandığı bu iki yarılı stratejinin yarısı eksik kalacağından kamufle olacaklardır. NATO iyidir, kötüdür, zararı yoktur, faydası azdır yahut yoktur, zararı çoktur demiyor. Sadece ortam kızışmışken ekonomik aktörlerin kendi ülkesinin ekonomi politikası tercihlerine karşı yaklaşımını NATO'cu bakış açısıyla belirlemek yanlıştır. Bunu biliyor. Ortodoksi zaten batıcıdır. Doğal olarak NATO'cudur. Kabul. Çünkü ortodoks politikalardan umulan kapital akımı gelirse batıdan gelir. Doğudan veya başka yerden gelecek akım para politikasından bağımsızdır. Zaten bu yüzden ne dost ne düşman stratejisine ihtiyaç var. Hem batıyı hem doğuyu dengelemek için. Yarısı doğudan için. Bu arada ne dost ne düşman stratejisi Dragon'a binen ilk Türk astronot Alper Gezeravcı ve uzay arkadaşı İsveçli Marcus Wandt'ın dönüşü sonrası daha kolay uygulanabilir. Uzay apolitik görünse de öyle değildir. Astronotlar karşılıklı ev ziyaretleri yapar, İsveç Başbakanlık Ofisi ve Beştepe'de beraber ağırlanır, lokum ikramında bulunup dostluk fotoğrafları vesaire verir. Eş anlı olarak İsveç daha sempatik bir siyasi tavır takınırsa denklem değişir. Türkiye, İsveç'in NATO üyeliği meselesini NATO meselesi olmaktan ikili ilişkiler seviyesine indirebilir. NATO ile denge kurmayı böylece kolaylaştırabilir.
AK Parti adım adım adaylarını açıklıyor. Perşembe günü başta deprem bölgesi adayları olmak üzere büyük şehirlerin ve illerin adaylarını ilan etti. İstanbul gündemde olunca tek başına konuşulan şehir oldu. İstanbul'un gündem olmadığı yerde Ankara, İzmir ve deprem bölgesi gündem oldu. AK Parti deprem bölgesinde üç ilin adayını yeni isimlerden seçti. Kahramanmaraş, Malatya ve Adıyaman. Buna mukabil C H P, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ı yeniden aday gösterdi. AK Parti'nin her üç ilde de oy oranları çok yüksek ve belediye başkanları deprem öncesi başarılıydı. Deprem zamanında AK Parti, hükümet, belediyeler, halk, sivil toplum örgütleri ve iş adamları hep birlikte seferber oldular. AK Parti bırakın depremden dolayı oy kaybetmeyi, deprem bölgesinden beklenenin üzerinde oy aldı. Depremde şehirlerin büyük yıkıma uğraması ve belediye başkanlarının hali hazırda muhatap olarak kalmaları onların kamuoyu desteğini azaltmıştır. Başkanların değiştirilmesi deprem öncesi başarı durumları ile ilgili değil, depremin oluşturduğu olumsuzluklardır. Muhalefet partilerinin ortak beklentisi, muhalefetin depremin yıkıcı etkilerinden dolayı büyük oranda oy kaybına uğraması. Depremden bir ay sonra yaptığımız araştırmada ülke genelinde AK Parti'nin oyları yüzde kırk iki virgül yediye yükselmişti. Bu sonuçlar başta muhalefet partileri olmak üzere herkesi şaşırtmıştı. Çünkü seçmen hükümetin nasıl bir seferberlikle işe el attığını görmüş oldu. Depremde C H P'li büyükşehir belediyeleri bir varlık gösteremedi. İstanbul İtfaiyesi Kadir Topbaş zamanından afetlerle mücadele için çok büyük oranda makine parkı oluşturmuş. Yetkililerin ifadesine göre İ B B'nin elinde olan makine parkı ve yetişmiş insan gücü bütün büyük şehirlerin toplamı kadarmış. Peki bu birikim nasıl kullanıldı? C H P tek başına Hatay'da bile varlık gösteremedi. AK Partili iki belediye Hatay'da efsaneleşti. Kocaeli ve Konya. Ankara. Bilindiği gibi Ankara milliyetçi bir şehir. AK Parti Melih Gökçek'i görevden aldığında Mustafa Tuna kısa süre görev yaptı. İlginç bir şekilde Ankara Mustafa Tuna'yı benimsemişti. Seçmende ilginç bir sezgi ve ön kabul var ve bir yöneticiyi neden sevdiğini, bir başkasını neden benimsemediğini fark edemiyorsunuz. Fakat halkın bilgeliği diye bir şey vardır. O dönemde AK Parti kendi siyasi temsilini halktan uzak olmak ve kibirli olmakla eleştiriyordu. Belki de Tuna bu durumun zıddı bir yerde duruyordu. Sürecin geride kalmasına rağmen bu görevden alma olayının hala parti içinde bir sahibi yoktur. Kimin aklına geldi, kim projelendirdi, kim sahiplendi, bugün herkes bu sorulardan kaçmaktadır ve uygulama sahipsiz kalmıştır. Dillendirme işini o dönem kötüye kullanılan bir araştırma firmasına atfediliyor fakat bu büyük kayıp o kişinin akıl sınırlarını aşar. O dönem için Ankara'da AK Parti ve M H P'nin oy toplamı yüzde altmışa yakındı ve AK Parti'nin Ankara'yı kaybetme ihtimali hiç kimsenin aklına gelmemiştir. Seçim bittiğinde ilçeler toplamında ve il genel meclisinde AK Parti ve M H P kazanırken Millet İttifakı Büyükşehir Belediyesi'ni almış oldu. Ankara'nın kaybı İstanbul'la birleşince AK Parti için ağır bir yenilgiye dönüştü. Bir yazıda on beş Temmuz'dan yerel seçimlere giden süreçte AK Parti'nin yaşadığı sorunları ele alabiliriz. Bir siyasal süreçte başarı ve başarısızlık kendiliğinden oluşmaz, onu oluşturan sebepler vardır. Bugün iki milliyetçi aday var Ankara'da. Konuştuğum Ankaralıların kafası karışmış. Daha önce radikal düzeyde bir Mansur Yavaş desteği vardı. Bugün İyi Parti Millet İttifakı'nın yanında değil. C H P'nin DEM Parti ile baş başa kalması Ankara seçmenindeki soru işaretlerini artırabilir. AK Parti ve M H P kendi partilerinin oyunu aldığı takdirde İyi Parti'nin performansı Ankara seçiminin kaderini belirleyecektir. Seçim atmosferine Cumhur İttifakı daha avantajlı giriyor. Kurultay C H P'de yeni bir sinerji oluşturmadığı gibi kafa karışıklığını daha çok artırdı. Parti daha çok sola yaslandı. Bu süreçlerin Ankara seçmenini nasıl etkileyeceğini bir araştırma ile ölçüp rakama dayalı öngörülerde bulunabiliriz.